Evet, şimdi cevaplamaya başlıyorum soruları. Oyuncu olmasaydım ne olmak isterdim? Edebiyat öğretmeni olmak isterdim. Of, çok fazla. Sorular geldikçe hiç düşünmediğim şeyleri <laughs> düşünmeye başlıyorum. Of, aman Allah. <laughs> Sorularını atladıklarım varsa özür diliyorum şimdiden. <laughs> Oyunda sahneye kedi girse skeci bırakıp kediyi sahiplenir misiniz gibi bir soru şimdi. Olabilir. Neden olmasın? <laughs> Hadi zor sorular gelmeye başladı. Karadeniz neden kara? Bu hocama gönderme olan bir soru. <laughs> Hocam. Herkes soru soruyor, hal hatır soran yok demiş biri. Sağ ol Özgeciğim. Oyunculuk ve şarkı söylemek dışındaki tutkularım neler? Yazmak, dans etmek, halay çekmek ki bizim <laughs> programda oldukça meşhur. Seni çok seviyorum yazanlara böyle sımsıkı sarılmak istiyorum ama bilgisayar <laughs> başında çok mümkün olmuyor. Teşekkür ederim hepinize. Ekibin hepsi evlendi. Yakında evlilik yolu gözüküyor mu? <laughs> Her an her şey olabilir. Dantelli Kamyonum adlı sinema filmi teklifi gelse ne düşünürsünüz? <laughs> Birincisi o dantelli değil, damperli kamyon. <laughs> Olur tabii, neden olmasın? Gözlerim böyle artık şöyle bakmaya başladı. Sorularınızı yanıtladım. Çok teşekkür ederim herkese. Tekrar görüşmek üzere.